Taze Ekmek Kokusu kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere ev yapımı çikolata tarifi vereceğim. Çok basit ve az malzemeli bir tarif. Özellikle çocuklarınızın beslenmesine eğer çikolatalı ekmek koyuyorsanız bu tarifi mutlaka siz de denemelisiniz ve dışarıdan çikolata almaya son vermelisiniz. Öncelikle tarifimiz için büyük bir kavanozun içine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da toz şekeri alıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. İsterseniz içine fındık da katabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben şu anda sade yapıyorum, fındıksız yapıyorum. Fındık katmak isterseniz de onu da yine bu aşamada içine atabilirsiniz. Kaşıkla bir iki defa kakaoyu karıştırdıktan sonra blenderımla çırpmaya başlayacağım. iki üç dakika kadar kıvam alana kadar blenderımla çırpıyorum. Koyulaşmaya başlayıp kıvam aldığında da çırpma işlemimi sonlandırıyorum. Ara ara kontrol ediyorum. Maksimum iki üç dakika zaten. Bakın kıvam aldı. Şimdi blenderımı çıkartıyorum ve dolapta saklayacağım küçük kavanozuma aktarıyorum. Kıvamını da görüyorsunuz. Bir gün sonra biraz daha koyulaşacak bu kıvam. Tadı, kokusu inanılmaz güzel oluyor. Mutlaka yani deneyin. Bunu denemeden geçmeyin. Şimdi size de kıvamını yakından göstereceğim. Şöyle bir kaşık yardımıyla. Şu an biraz sıvı gibi durduğuna bakmayın. Bir gün dolapta dinlendikten sonra çok güzel bir kıvam alacak. İçinde koruyucu yok, katkı maddesi yok. Tamamen evde her zaman tükettiğimiz gıdalardan var. İçinize sine sine gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.